Burada biz metre ile ağırlık ölçtüğümüzü varsayalım. Metre güvenilir bir ölçme aracı olabilir ancak bizim amacımız... Herkese merhabalar. Bu videomuzda güvenirlik ve geçerlik nedir bunu anlatacağız. Bundan sonraki videolarımızda bu konunun devamı olarak güvenirlik ve geçerlik nasıl belirlenir, SPSS'te bunlar nasıl analiz edilir gibi başlıklar ile bu konumuza devam edeceğiz. Ancak bu videomuzda bir giriş yapacağız. Sadece güvenirlik ve geçerliğin ne olduğu ve birbirinden farkı üzerinde duracağız. Şimdi gelin konumuza bir giriş yapalım. Güvenirlik ve geçerlik içerisinde herhangi bir ölçmenin yer aldığı her türlü çalışmada bilinmesi ve göz önünde bulundurulması gereken iki önemli özelliktir. Çünkü herhangi bir ölçme işlemindeki temel amaç var olan özelliği olduğu gibi ortaya çıkarmaktır. Yani istenilen özelliği ölçme işlemine herhangi bir hata karıştırmadan ölçmek yapılan ölçme işleminin temel amacıdır. Örneğin burada öğrencinin ağırlığını ölçme işleminde, burada ise öğrencinin herhangi bir dersteki bilgi düzeyini ölçme işleminde temel amaç var olan özelliği olduğu gibi ortaya çıkarmaktır. Ölçme işlemine herhangi bir hata karıştırmadan bunu yapmaktır. Bu nedenle kullanılan ölçme aracının bu amacı gerçekleştirmeyi sağlayacak özelliklerde olması beklenmektedir. Burada öğrencinin ağırlığını ölçmek, burada ise öğrencinin bilgi düzeyini ölçmek için ölçme aracının bunları gerçekleştirmeyi sağlayacak özelliklerde olması beklenmektedir. Güvenirlik ve geçerlik ise bu amaç için çok önemlidir. O zaman gelin öncelikle güvenirlikten başlayalım. Güvenirlik nedir? Bunu anlatalım. Güvenirlik bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği hatasız bir biçimde ölçebilme derecesidir. Yani ölçmek istediği özelliği ne derece hatasız ölçtüğü veya hatalardan arınık olma derecesine biz güvenirlik adını veriyoruz. Örneğin gerçekte 42,2 kilogram olan bir öğrenciyi 42,2 kilogram olarak ölçme durumunda ölçüm hatasız bir biçimde yapılmış olur. Ayrıca tartı öğrenciyi arka arkaya 4 defa ölçtüğünde her defasında sonuç 42,2 kilogram olur ve sonuçlar arasında bir farklılık bulunmazsa ölçüm yine hatasız bir biçimde gerçekleştirilmiş olacaktır. İşte bu durum ölçüm aracı olan tartının, burada tartının dolayısıyla ölçmenin güvenirliği ile ilgilidir ve ölçme aracının güvenirliği yüksektir şeklinde ifade edilir. Çünkü güvenirlik bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği hatasız bir biçimde ölçebilme derecesi anlamına gelmektedir. Ancak ölçümün eksik veya fazla olması, burada ölçümün farklı zamanlarda bazen eksik olması, bazen ise fazla olması, tekrarlanan ölçümlerin birbirinden farklılık göstermesi durumunda ölçüm aracının güvenirliği sonuçlar gerçek ağırlıktan farklılık gösterdiği oranda düşecektir. Çünkü hatasız biçimde ölçebilme derecesi azalacaktır. Farklı bir örnek verecek olursak, bir testin tarih dersinden bir konu ile ilgili bilgisi 80 puan olan bir öğrencinin bilgisini 80 puan olarak verebilmesi bu testin güvenirliği ile ilgilidir. Çünkü güvenirlik ölçme aracının ölçmek istediği özelliği ne derece hatasız ölçtüğü veya hatalardan arınık olma derecesi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla gerçekte var olan puanı ortaya çıkaramama ölçüsünde buradaki örnekte testin güvenirliği azalacaktır. Ayrıca güvenirlik derecesi yüksek olan test tekrar uygulandığında öncekine benzer sonuç vermelidir. Tekrar bu testi uyguladığımızda yine benzer bir sonucu vermelidir. Bunu yapamama halinde ise güvenirlik azalacaktır. Ancak testlerde veya sınavlarda iki test arasında geçen zamanın da etkisi bulunmaktadır. Bunun detaylarını daha sonra anlatacağız. Zamanı uzattığımızda, iki test arasındaki zamanı uzattığımızda öğrenci unutabilmektedir. Çok kısa bir zaman içerisinde tekrarladığımızda ise öğrencinin ezberinde kalabilmektedir. Dolayısıyla zaman önemlidir. Ancak burada bilmemiz gereken, buradaki ölçme aracı tekrar uygulandığında yine öğrencinin bilgi düzeyini aynı seviyede ölçmelidir ki güvenilir bir ölçme aracı olabilsin. Peki bir ölçme aracının güvenilir olması için hangi özelliklere sahip olması gerekmektedir? Şimdi gelin bunlara bakalım. Başta da belirttiğimiz gibi öncelikle hatırlayalım. Güvenirlik bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği hatasız bir biçimde ölçebilme derecesidir. Bunu yapabilmek için ise ölçme aracı çeşitli özelliklere sahip olmalıdır. Bunlardan ilki, ölçümler her defasında aynı sonucu verecek biçimde olmalıdır. Bu duruma kararlılık ve tutarlılık adı verilmektedir. Burada 4 defa ölçüm yapıldığında her defasında aynı sonuç bulunmalıdır. Buna ölçme aracının kararlılığı ve tutarlılığı adı verilmektedir. Ayrıca ölçüm olabildiğince hassas, yani küçük birimler halinde olmalıdır. Bu duruma duyarlılık adı verilmektedir. Birimler küçüldükçe duyarlılık artmaktadır. Burada dikkat ederseniz ondalık basamak sayısını arttırdık ve daha hassas bir hale getirdik. Dolayısıyla duyarlılığı arttırmış olduk. Ayrıca ölçüm yansız yani tarafsız olmalıdır. Bu duruma ise objektiflik adı verilmektedir. Buradaki gibi bir cihaz ile ölçüm yaptığımızda objektifliği ayrıca aramamıza gerek bulunmamaktadır. Ancak bir test, gözlem veya anket gibi bir ölçüm uyguladığımızda bu ölçmeyi uygulayan kişinin objektifliğini de ayrıca aramamız gerekmektedir. Dolayısıyla kararlılık, tutarlılık, duyarlılık ve objektiflik, burada bunlardan bahsetmiştik. Güvenirliğin önemli özellikleridir. Güvenirliği bunlara dayalı olarak bir ölçüm aracının veya ölçümün kararlı, tutarlı, duyarlı ve objektif olma derecesidir şeklinde de tanımlamak mümkündür. Yani buradaki özellikleri güvenirlik tanımı içerisine ekleyerek güvenirliği bu şekilde tanımlayabiliriz. Bu bilgiden sonra artık geçerliğe geçebiliriz. Geçerliği tanımlayabiliriz. Geçerlik ise bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği araya başka özellikler katmadan, farklı özelliklerle karıştırmadan ölçebilme derecesidir. Yani sadece amaçladığı ölçmeyi farklı özellikleri katmadan, farklı özelliklerle karıştırmadan Amaçladığı ölçmeyi gerçekleştirebilme derecesine biz geçerlik adını veriyoruz. Bunun için çok klasik ama güzel bir örnek verebiliriz. Buradaki şerit metrenin amacı uzunluğu ölçmektir. Buradaki baskülün amacı ise ağırlığı ölçmektir. Dolayısıyla buradaki şerit metre uzunluğu ölçmek için kullanıldığında geçerli bir ölçme aracıdır. Buradaki baskül ise ağırlığı ölçmek için kullanıldığında geçerli bir ölçme aracıdır. Bunun dışında kullanıldığında ise örneğin buradaki şerit metreyi ağırlık ölçmek için kullandığımızda geçerli bir ölçme aracı olmayacaktır. Buradaki baskülü de uzunluk ölçmek için kullandığımızda yine buradaki baskül geçerli bir ölçme aracı olmayacaktır. Farklı bir örnek verecek olursak örneğin öğrencilerin tarih dersindeki bir konu ile ilgili bilgilerini ölçmeyi amaçlayan bir testin tarih ile ilgili bir test olduğunu varsayalım. Sadece bu bilgileri öğrenmeyi amaçlayan sorulardan oluşması halinde bu testin geçerliği yüksek olacaktır. Buradaki mavi noktalar sadece tarih ile ilgili bilgileri ölçen soruları temsil ediyorsa, burada bu sorular yer alıyorsa buradaki ölçme aracı geçerli bir ölçme aracı olacaktır veya geçerliği yüksek olacaktır. Ancak soruların içerisinde farklı bir derse ait bilgi ile ilgili bir soru yer alması halinde testin geçerliği düşecektir. Burada bir kırmızı nokta ekledik. Buradaki mavi noktaların yanında örneğin tarihin yanında sosyoloji ile ilgili bir soru da olduğunda bu test tarih ile ilgili bir test olduğu için tarih bilgisini ölçmede geçerlik düzeyi azalacaktır. Çünkü ölçüm amacı olan bilgilerin yanında farklı bilgiler de ölçüm sonuçları içerisine girecek ve sadece amaçlanan ölçme yapılamayacaktır. Dolayısıyla geçerlik azalacaktır. Geçerliği de kısaca bu şekilde ifade edebiliriz. Şimdi özetleyecek olursak güvenirlik ve geçerliği yan yana açalım ve birbirinden farkını görecek şekilde tekrar anlatalım. Güvenirlik bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği hatasız bir biçimde ölçebilme derecesi anlamına geliyordu. Yani ölçmek istediği özelliği bir ölçme aracı ne derece hatasız ölçüyorsa, hatalardan arınık oluyorsa güvenirlik düzeyi yüksek oluyordu. Geçerlik ise bir ölçme aracının ölçmek istediği özelliği araya başka özellikler katmadan, farklı özelliklerle karıştırmadan ölçebilme derecesi anlamına geliyordu. Yani sadece amaçladığı ölçmeyi gerçekleştirebilme derecesine biz geçerlik adını veriyorduk. Ayrıca geçerlik ve güvenirlik arasındaki ilişkiyi ve birbirinden farkını çok klasik ama çok güzel bir örnek üzerinden de tekrar edebiliriz. Buradaki hedef tahtasında bizim amacımız nedir? Bizim amacımız burada bu hedef tahtasını ortadaki kırmızı bölgeden vurmaktır. Ayrıca yaptığımız her atışın biz burayı vurmasını isteriz. Yani burada 20'ye yakın atış var. Yaptığımız her atışta bu amacımızın gerçekleşmesini isteriz. İşte bunu bir ölçme aracına benzetecek olursak, Burada amaca uygun bir ölçme aracı bulunmaktadır. Aynı zamanda bütün ölçümlerimiz kararlı ve tutarlıdır. Çünkü her defasında buradaki kırmızı daire içerisinde yer almıştır. Dolayısıyla bu bir ölçme aracı olursa amaca uygun olduğu için geçerlidir ve her defasında kararlı ve tutarlı ölçmeler gerçekleştirdiği için aynı zamanda güvenilirdir. Geçerlik ve güvenirlik arasındaki ilişkiyi bu şekilde çok güzel bir şekilde anlatabiliriz. Yine bu şekil üzerinden devam edeceğiz. Öncelikle gördüğümüz şekli tekrar buraya koyalım. Bu şekilde biz amaca uygun atış yaptığımızı bir ölçme aracına benzetecek olursak ölçme aracımızın hedeflediği ölçmeyi gerçekleştirdiğini söylemiştik ve her defasında ölçmelerin, bunları ölçümler olarak kabul edecek olursak 20'ye yakın ölçüm var burada. Her defasında bu ölçümlerin aynı bölgede ölçme yaptığını, dolayısıyla kararlı ve tutarlı ölçümler yapıldığını söylemiştik. Dolayısıyla buradaki ölçme aracımız geçerli ve güvenilir bir özellik göstermektedir. Ancak buradaki şekli incelediğimizde ise bu defa amaca uygun atışların yapılmadığını görüyoruz. Yani bu bir ölçme aracıysa ölçme aracımız amacına uygun bir şekilde kullanılmamış, amacını gerçekleştirmiyor. Ayrıca ölçümlerimiz buradaki tahta üzerinde çok dağınık bir şekilde yer alıyor. Yani kararlı ve tutarlı ölçümlerimizin olmadığını da görüyoruz. Her defasında farklı ölçümlerin yapıldığını görüyoruz. O zaman bunu yine bir ölçme aracı olarak düşünecek olursak geçerli olmadığını, aynı zamanda güvenilir de olmadığını söyleyebiliriz. Peki buradaki şekli incelediğimizde bu defa ne söyleyebiliriz? Öncelikle şunu görüyoruz. Ölçme aracımız amacını gerçekleştirmiş. 20'ye yakın atış içerisinde, 20'ye yakın ölçüm içerisinde 3 tanesi amaca uygun bir şekilde gerçekleştirilmiş. Dolayısıyla amaca uygun bir ölçme aracı olduğunu söyleyebiliriz. Her ne kadar geçerlik düşük olsa da, yani çok sayıda atış buradaki amacın dışında gerçekleştirilmiş olsa da yine de geçerli bir ölçme aracı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında ölçümlerin kararlılığı ve tutarlılığı ile ilgili olarak ise kararlı ve tutarlı ölçümler yapılmadığını söyleyebiliriz. Çünkü ölçümlerimiz her defasında farklı sonuçlar bize vermiştir. Dolayısıyla amaca uygun ancak ölçümler yine kararlı ve tutarlı değil. Bunun sonucunda biz geçerli ama güvenilir olmayan bir ölçme aracı olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan şu sonucu da çıkartabiliriz. Ölçme aracı güvenilir olmasa da geçerli olabilir. Burada güvenilir bir ölçme aracı olmadığını görüyoruz. Ancak az da olsa sonuçta geçerli bir ölçme aracı var. Ama geçerlik mutlaka bundan etkilenmektedir. Geçerlik azalmaktadır. Yani güvenirlik geçerliği sınırlamaktadır. Burada da bunu görüyoruz. Güvenirlik azaldıkça geçerlik de azalmıştır. Çünkü çok sayıda ölçüm yapılmış ancak bu ölçümler her defasında farklı sonuçlar verdiği için bunlardan sadece bir kısmı amaca yönelik olarak gerçekleşmiş. Bundan dolayı da güvenirlik geçerliği sınırlamaktadır, geçerliği azaltmaktadır. Buna bağlı olarak da burada görmüş olduğumuz bir kural ortaya çıkarılmıştır.
Geçerlik, güvenirlik katsayısının karekökünü hiçbir zaman geçememektedir. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Örneğin buradaki güvenirliğin 0,70 olduğunu ifade edersek geçerlik maksimum en fazla 0,49 olabilmektedir. Buradaki değerin karekökünü hiçbir zaman geçememektedir. Son bir şekle daha bakacak olursak bu defa yine amacımızın gerçekleştirilmemiş olduğunu görüyoruz. Ancak ölçümlerimizin tamamının kararlı ve tutarlı olduğunu görüyoruz. Yani hep aynı bölgede bir ölçüm gerçekleştirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada ölçme aracımız amaca uygun değildir. Ancak ölçümler kararlı ve tutarlıdır. Bunun sonucunda da ölçme aracımızın geçerli olmadığını ancak güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. Ve buradan da şu sonucu çıkarabiliriz. Güvenilir olan bir ölçme aracı, geçerli olmayabilir. Metre ile ağırlık ölçmeyi veya tarih testi ile matematik bilgisi ölçümünü örnek olarak buna verebiliriz. Çok güzel bir örnektir. Burada biz metre ile ağırlık ölçtüğümüzü varsayalım. Metre güvenilir bir ölçme aracı olabilir ancak ağırlık ölçümü yaptığımızda geçerli olmayacaktır. Veya tarih testi ile matematik bilgisi ölçmek istediğimizde yine amaca yönelik bir ölçüm olmadığı için ne kadar güvenilir olursa olsun geçerli bir ölçme aracı olmayacaktır. Ve son olarak şunu da söyleyebiliriz. Geçerli olmadıktan sonra güvenirliğin bir ölçme aracı için hiçbir önemi yoktur. Evet, güvenirlik ve geçerlik arasındaki ilişkileri buradaki şekiller üzerinden anlatmış olduk. Bu videomuzun böylece sonuna gelmiş olduk. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bundan özellikle memnun olduğumuzu ifade etmeliyim. Kanalımıza abone olur, videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.